Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugün sizlerle kombimizin önemli parçalarından birisi olan üç yollu vanayı inceleyeceğiz. üç yollu vana kombi içerisinde nerede bulunur? üç yollu vananın arızaları nelerdir? Arızalandığında ne gibi işlemler yapabiliriz? Hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle üç yollu vananın göreviyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bildiğimiz gibi kombilerde kullanım suyu her zaman önceliklidir. Yani kombimiz kalorifer modunda çalışsa bile sıcak su musluğunu açtığımız andan itibaren peteklerdeki suyu ısıtmayı bırakacak ve bizlere sıcak su temin etmek için çalışacaktır. İşte burada bu geçiş işlemini yapan parçamız üç yollu vanadır arkadaşlar. Sıcak su musluğunu açtığımızda su akışını ilk olarak algılayan parçamız su akış türbiniydi. Bunu daha önceki videomuzda açıklamıştık. Anakart su akış türbininden aldığı sinyale göre kullanım suyu ihtiyacı olduğunu belirler. Ardından üç yollu vana motoruna çalışması için sinyal gönderir. üç yollu vana motoru da anakarttan aldığı sinyale göre aktif hale gelir ve içerisinde bulunan demir mili hareket ettirir. üç yollu vana motoruna karşılık gelen hidrolik gruptaki demir mili ittirerek peteklere giden suyun yolunu değiştirir. Yani üç yollu vana kullanım suyu moduna geçer. Bu durumda üç yollu vanayı ikiye ayırabiliriz. Bunlar üç yollu vana motoru ve üç yollu vana motoruna karşılık gelen hidrolik gruptur. Şimdi bunların arızaları nelerdir? Kombi üzerinde nerede bulunur? Üstünde hangi parçalar vardır? Hep beraber inceleyelim. Şimdi kombimizin üzerinde ilk olarak üç yollu vanamız nerede bulunur? Şu şekilde göstereyim size. Bakın burada bir yoğuşma sifonumuz var. Yoğuşma sifonunun arka kısmında üç yollu vana motoru ve üç yollu vana hidrolik grubumuz bulunur. Şimdi bunu daha rahat görebilmemiz için şu yoğuşma giderini sökeceğim. Yoğuşma sifonunu aşağıya doğru alıyorum arkadaşlar ve yerinden çıkartıyorum. Gördüğümüz gibi üç yollu vanamız burada bulunuyor. Genellikle kombilerde sol tarafta bulunur. Ancak sağda bulunanları da vardır arkadaşlar. Üst kısımda bulunan, biraz önce bahsetmiştim, iki bölümden oluşuyor demiştim. Üst kısımda bulunan şu parçamız üç yollu vana motorumuz arkadaşlar. Ve ona karşılık gelen diğer parçası ise üç yollu vana hidrolik grubumuz. Bunun içerisinde tamir takımı dediğimiz bir parçamız var. Bu şekilde karşılıklı olarak çalışırlar. Şimdi ilk olarak üç yollu vana motorumuz nasıl sökülüyor ona bakalım. Sökmesi çok basit arkadaşlar. Bakın şurada görünen bir pimi var. Şu pimi çektiğim zaman çok kolaylıkla geldi. üç yollu vana motorunun pimini çektikten sonra yukarıya doğru kaldırdığımızda üç yollu vana motoru gövdeden ayrılıyor. üç yollu vana motorumuzun şu iç kısmında bulunan mili hareket ediyor arkadaşlar. Ve buna karşılık gelen şu iç kısımda bir demir bir mil var ve aşağıya ve yukarıya doğru hareket ederek açma ve kapama işlemi yapıyor. Yani burada kullanım suyunda kullanacağımız zaman aşağıya doğru giden, peteklere doğru giden boruyu kapatıyor. Üst kısımdan, şu kısımdan plakalı eşanjöre suyumuzu gönderiyor. Tam tersi durumda da şu tarafa giden taraf kapanıyor ve eşanjör borusundan gelen suyu direktman peteklere gönderiyor arkadaşlar. Görevi bu. Üzerinde hangi parçalar bulunuyor? Bakın şurada görmüş olduğunuz parçamız basınç anahtarımız. Şurada bulunan parçamız sıcak su sensörümüz arkadaşlar. Kullanım suyunun hangi derecelerde olduğunu ölçüyor. Şurada bulunan parçamız da üç bar emniyet ventilimiz arkadaşlar. Bu hidrolik grubun üzerinde bu parçalar yer alıyor. Bunlar yine söylemiş olduğum gibi marka ve modele göre değişiklik gösterebiliyor. Bazen üzerinde doldurma musluğu olabiliyor. Bazen üç bar emniyet ventili farklı bir yerde konumlandırılabiliyor. Dediğim gibi bu model üzerinde bu parçalarımız var arkadaşlar. Basınç anahtarımız, sıcak su sensörümüz ve üç bar emniyet ventilimiz var. üç yollu vanamız arızalandığında genellikle sıcak suyla alakalı çeşitli problemlerle karşılaşabiliyoruz. Nedir bu problemler? Örneğin en çok karşılaşılanlardan bir tanesi sıcak su ihtiyacımız olduğunda, yani sıcak su musluğunu açtığımızda peteklerin de ısınıyor olması. Burada kesinlikle üç yollu vanamıza bakmamız gerekir arkadaşlar. üç yollu vana motoru da arızalı olabilir. Şu iç kısımda bulunan tamir takımımız da arızalı olabilir. Bunu söküp kontrol etmemiz gerekiyor. Zaten üç yollu vanamızın temel görevi neydi? Ana eşanjörden gelen sıcak suyu peteklere buradan direkt gönderirken kullanım suyu açıldığında peteklere giden sıcak suyu kapatıp şu kısımdan plakalı eşanjöre göndermek arkadaşlar. Temel görevimiz buydu. Eğer burada üç yollu vanamız devreye girdikten sonra hem plakalı eşanjöre hem de peteklere doğru sıcak suyumuzu gönderiyorsa burada üç yollu vanamızın tamir takımında büyük ihtimalle bir problem vardır arkadaşlar. Ya da üç yollu vana motorumuz açma kapama işlemini yapmıyordur ve görevini yerine getirmiyordur. üç yollu vana motoru nasıl sökülüyor görmüştük. Şimdi şurada tamir takımımız nasıl sökülüyor ona da bakalım. Bakın şu şurada bulunan siyah blok bir kurbağacık yardımıyla olabilir, bir cırcır anahtar yardımıyla olabilir. Sökülebiliyor arkadaşlar. Bunu sökmemiz gerekiyor. Burada bunu sökerken plastik bir parça olduğu için arkadaşlar çok fazla zorlamamamız gerekiyor. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde sökersek şuradaki bloğa da zarar vermemiş oluruz. Eğer buradaki bloğa zarar verirsek bunu da değiştirmemiz gerekir. Ben daha garanti olsun diye cırcır anahtarla, yani lokma anahtarla sökeceğim. Şu şekilde bakın, hepsini tuttuktan sonra Evet. Bakın gördüğünüz gibi söktü. Bunu sökerken bu arada en önemli ayrıntı kombinin içerisinde kesinlikle su olmaması gerekiyor. Yani suyunu boşaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer içerisinde su olursa zaten buradan su akacaktır ve burada bulunan elektronik parçalara zarar verebilir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir parçamız. Bunu dışarıya aldıktan sonra hemen şurada tamir takımını yavaşça şöyle sallayarak dışarıya doğru alıyorum. Gördüğünüz gibi üç yollu vananın içerisinde açma ve kapama yapan parçamız bu. Bu parçanın arkadaşlar şuradaki contalarında kopmalar meydana gelebiliyor. İç kısımda bulunan yayında çeşitli deformasyonlar ya da boşanmalar meydana geliyor. Ee, bu şekilde arıza yapabiliyor. Şu şekilde yukarıda burada bu şekilde bulunuyor. Motorumuz bunu aşağıya doğru ittirdiğinde alt kısmı kapatıyor ve şuradan plakalı eşanjöre doğru suyumuzu yönlendiriyor. Söylemiş olduğum gibi bu parçamızda herhangi bir problem olduğunda alt kısma yani peteklere doğru su sızdırmalar meydana geliyor. Dolayısıyla kullanıcımız kullanım suyunda musluğu açtığı zaman sıcak suyu sadece muslukta görmesi gerekirken peteklerini de ısıtabiliyor arkadaşlar. En sık karşılaşılan arızalardan birisi bu. Bunun dışında sıcak su ılık akar. Yani tamamıyla sıcak suyu istediğimiz derecede vermeyebilir. Bu şekilde çeşitli arızaları mevcut arkadaşlar. Kombide çok sık arızalanan parçalardan bir tanesidir. Tüm kombilerde bu parçalar bu şekilde midir? Tabii ki hayır. Birçok markanınki birbirine benziyor ancak farklı farklı olanları da var. Dediğim gibi bu şekilde bu parçaların kontrolünü yaparak bu arızalarımızı giderebiliyoruz arkadaşlar. Eğer bu parçalarda herhangi bir problem varsa da yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor. Bakın şu kısımda bulunan şu parçanın da şurada contası bulunuyor. Bu contanın da sağlam olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Aksi halde üst kısma buradan su sızdıracaktır. Yani üç yollu vana motoruna su gelecektir. Bu da üç yollu vana motorunu arızalandıracaktır. Şimdi tekrar bunu yerine yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde. İç kısmında da karşılık gelen bir deliği var. Şu şekilde takıyorum. Evet, buradaki parçamızı yerine yerleştirdikten sonra arkadaşlar direktman üç yollu vana motorunu yerine takmıyoruz. Buradan su sızdırabilir. Buradan su sızdığı zaman da yine söylemiş olduğum gibi üç yollu vana motorunu arızalandıracaktır. O yüzden kombinin içerisine doldurma musluğundan suyumuzu tamamladıktan sonra burada sızdırma var mı yok mu da muhakkak kontrol etmemiz gerekiyor. üç yollu vana motorunu da arkadaşlar cihazı çalıştırarak kontrol edebiliriz. Mesela bu gördüğümüz üç yollu vana motorunda sıkıntı var. Ne gibi? Şurada görmüş olduğunuz demir mili, bakın ben hiçbir şey yapmasam bile ileriye geriye doğru bakın şık şık hareket ediyor. İç kısmından boşalmış durumda.
Bunun da yine bir e, kontrol edilmesi. Eğer e, arıza giderilebiliyorsa giderilebilir. Giderilemiyorsa da üç yollu vana motorunu yenisiyle değiştirmemiz gerekir arkadaşlar. Şu anda bu üç yollu vana motorunda arıza var yani. Bakın boşta duruyor. Mil normalde kendi sertliğinde olması gerekir. Ancak böyle bir tornavida yardımıyla ittirdiğimizde içeriye doğru gitmesi lazım. İçeriye doğru ittirdiğim zaman orada kalması lazım. Yani onu tutması lazım. Bu şekilde bakın şey yaptığım zaman kendi kendine düşüyor. Bu, bu milin boşta olduğunu gösteriyor. Bunun kontrolünü de arkadaşlar şu şekilde içeriye doğru ittirdiğimiz zaman cihaza enerji verdiğimizde, sıcak suyu açtığımızda oradaki mil yavaş yavaş hareket eder. Şu konuma gelir. Bunun da motorun da sağlamlığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğumuz gibi diğerinden farklı olan bir üç yollu vanamız mevcut. Üzerinde hangi parçalar var? Biraz önce basınç sensörü vardı. üç bar emniyet ventili vardı. Bakın arkadaşlar, bunda direkt üç yollu vanamız burada. üç yollu vana motorumuz burada ve şurada da su akış türbinimiz bulunuyor. Şurada gördüğümüz parçada su akış sensörü. Bunu bir önceki videomuzda zaten incelemiştik arkadaşlar. Şimdi bunda farklı olarak neler var ona bakalım. Ee, şurada görmüş olduğunuz pimi yine çıkartıyoruz. Bu genellikle hepsinde bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Pimi çıkardıktan sonra vana motorunu direkt dışarıya alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bakın şurada ittirdiği mil burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada bir mil var. Bunu ittiriyor. Tamir takımımız da şu kısımdan içeriye doğru gidiyor. Aşağı ve yukarıya doğru hareket ederek peteklere giden suyu kapatıp direktman plakalı eşanjöre gönderiyor arkadaşlar. Şimdi bunu buradan sökelim. Bu alyan anahtardan bunu söktükten sonra plakalı eşanjörden ayırıyoruz arkadaşlar. üç yollu vanamız bu şekilde bulunuyor. Hidrolik grubumuz bu şekilde. Biraz önceki kombimizde şu kısım, yani tamir takımının bulunduğu kısım plastikti. Bunda gördüğünüz gibi pirinç malzemeden metal olarak üretilmiş arkadaşlar. Bunu yine sökerken dikkatli bir şekilde şuradan bir kurbağacık yardımıyla olabilir, bir lokma anahtar yardımıyla olabilir. Ben daha önce gevşettiğim için rahatça sökülecektir. Ancak bu uzun süre sökülmeyen bir parça olduğunda sökmesi zor olabiliyor. Yine burada parçaya zarar vermeden sökmeye özen göstermemiz gerekiyor. Evet. Tamir takımını dışarıya alıyorum arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi bu modelimizde de tamir takımımız bu şekilde. Ee, yine şuradaki mili hareket ettirerek aşağıya ve yukarıya doğru hareket ediyor gördüğünüz gibi. Vana motorumuz aşağıya doğru ittirdiğinde bu konuma geliyor. Ee, eski konumuna geldiğinde de bu konuma geliyor. Eğer kombimizde bir problem varsa ve tamir takımı da bu şekilde ise bunu hazır olarak bu şekilde internetten ya da bu kombi malzemesi satan yerlerden alıp yenisiyle değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Aynı şekilde bakın yerine yenisini taktığımızı düşünelim. Yerine yenisini takıyorsunuz. Yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kurbağacıkla da yeterince sıktıktan sonra kontrollerimizi yapabiliriz. Evet, bu parçamız da bu şekilde arkadaşlar. Bu kombimizde de vana motorumuz bize dönük bir şekilde konumlandırılmış. Şurada üst kısmında bakın bir tane pimi var. Şu pimi yukarıya doğru çektiğimiz zaman şu şekilde pimi yukarıya doğru çekiyorum. Pimini aldım. Vana motorumuz bakın şu şekilde geldi. Şurada görmüş olduğunuz gibi tamir takımı da burada bu şekilde görünüyor. İsterseniz yine bunu da bu şekilde bir sökelim. Bakın birazcık suyumuz geldi içinden. Azıcık bir suyumuz kalmış. Bunu bu şekilde aldım. İçindeki tamir takımını bakın şu şekilde tutuyorum. Çekerek çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi aşırı şekilde kirlenmiş, sıkıntılı olabilecek bir tamir takımı arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Görmenizi istedim. Evet, bugün sizlerle kombilerimizde bulunan üç yollu vanayı ayrıntılı şekilde inceledik arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları da daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Soru ve görüşleriniz için de alt kısımda bulunan yorumlar bölümünde bana sorularınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.